Kimleri sevdik?
Demirci'de Zafer Haftası etkinlikleri kapsamında Demirci Belediyesi tarafından organize edilen konserde sanatçı Ferhat Göçer sahne aldı. Sanatçı Göçer birbirinden güzel şarkılarıyla meydanı dolduran binlerce kişiye eşsiz bir akşam yaşattı.
Ayın şavkı vurur demirci.
Konserde Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, sanatçı Ferhat Göçer'e ay yıldızı motifli ahşap oyma tablo, el dokuma Demirci halısı hediye etti.
Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ederim.
Sanatçı Ferhat Göçer, Demirci'yi çok sevdiğini ve güzel bir ilçe olduğunu söylerken konsere katılan binlerce kişiye de teşekkür etti.
Sevgisizlik ayrılıktan daha zor.
Göçer, konser sonrası Belediye Başkanı Selami Selçuk'u makamında ziyaret etti. Başkan Selami Selçuk ve eşi Güzide Selçuk, sanatçı Ferhat Göçer'e çiçek ve Demirci'nin yöresel ürünlerinden hediye etti. Başkan Selçuk, sanatçı Göçer'e çok teşekkür ederek Demirci'de yeniden misafir etmek istediklerini söyledi.
Ee, Bunlar buralarda yetiştiği için çok sağ olun.
Burada yetişiyor bunlar.